O bebeklere yedirdiğimiz ilk akışkan yiyeceklerden biridir. Yoğurt bakteri de dahil mikroorganizmalarla dolu olmasına rağmen yiyebileceğiniz en sağlıklı yiyeceklerden biridir. O halde nasıl olur da bir fabrika potansiyel tehlikeli karışımlar içermesine rağmen testlerden geçebilen yiyecek maddelerini üretir? Meyve aromalı yoğurt yapmanın ilk adımı meyvelerin kontrol edilmesidir. İşçiler meyvelerin kabuklarını ve çekirdeklerini ayıklarlar. Ayrıca herhangi bir renk bozukluğu olan ya da ezik, çürük meyveler de ayıklanır. Meyveler yoğurdun içine oldukları gibi katılmazlar. Meyveler önce reçel yapılır. Katılan reçel tam kıvamında ve tadında olmalıdır. Karıştırıcıya dökülmeden önce karışımdaki tüm malzemeler dikkatlice ölçülür. İlk malzeme sudur. Onu reçele kıvam vermek için yapay ve doğal tatlandırıcılarla dengeleyiciler takip eder. Meyvelerin bazı tipleri yeterince kendi renklerinde değildir. Bu yüzden fabrika yapay renklendirici ekler. Sonraki adım fruktoz, meyve şekeri ve sakaroz, şeker kamışı veya pancardan elde edilen şeker adlı iki tip şekerin eklenmesidir. Makineye karışımı dışarı pompalar ve tekrar geri alarak harmanlar. Sonra biraz daha renklendirme, ardından meyve, ardından bir saat boyunca ısıtma ve karıştırma. Sonraki adım zararlı bakterilerin öldürülmesi için reçeli bir saat minimum seksen santigrat derecede ısıtmaktır. Yoğurdu hazırlamak için toz haline getirilmiş değişik süt ürünlerini süt ve kremayla karıştırırlar. Az yağlı yoğurt için yağsız süt kullanırlar. Karışımdaki malzemeleri harmanladıktan sonra karışımı seksen santigrat derecede yarım dakika ısıtırlar. Bu karışımı pastörize etmek için ihtiyaç duyulan zamandır. Bu esnada bakteriler serbest kalır. Bu başka bir problemdir. Süt ve krema doğal olarak ayrışır çünkü krema kendi yağlı içeriğinden dolayı daha hafiftir. Sonraki adım homojenizasyon, yani birbirinden farklı ürünleri harmanlayarak tek tür ürün haline getirme aşamasıdır. Süt ve krema harmanlanır. Homojenizatörün pistonları yağ parçalarını sıkıştırarak ezer. Karışım daha sonra kırk beş santigrat dereceye ısıtılmış fermentasyon mayalanma tanklarına gider. Süt endüstrisi için bakteri kültürleri üreten bir fabrikadan satın alınan bir paket canlı bakteri tanklara boşaltılır. Mayalanma süresi yoğurdun cinsine bağlı olarak altı saatten yirmi saate kadar sürebilir. Bu fabrika yoğurt kaplarını plastik tabakalar ve kağıt etiketler kullanarak paketleme bandında üretir.
Makine plastiği ısıtır ve onları kapların içine biçimlendirir. Sonra kapları kağıt etiketlerle sarar. Bu ikili operasyonu makinelerin alt kısmından görebilirsiniz. Şimdi kaplar yoğurt ve meyve reçeli karışımıyla dolduruluyor. Yoğurdu mikroplardan korumak için makinenin bu bölgesindeki hava çok katı bir şekilde kontrol edilir ve filtre edilir. Yoğurdun içindeki bakteri iyi bakteri olarak bilinir. Bağırsak sistemimize doğal olarak uygun tiptedir. Bu bakteriler bir bileşik üretirler. Bu yoğurda kendine özgü lezzetini veren bileşiktir. Şu kırmızı noktalar elektronik sensörler olup dolum seviyesini doğrular. Kap kapakları ince ama güçlü alüminyumdan imal edilir. Önce kapak tabakaları baş aşağı olarak yazıcıdan geçerlerken üzerlerine son kullanma tarihi basılır. Açılmamış yoğurt kırk günden fazla bir süre taze kalabilir. Daha sonra kapak tabakaları düzeltilerek kapların üzerine sıcak baskıyla mühürlenir. Sonunda makine kapları fabrika hangi formatta paketleme yapıyorsa ona göre otomatik olarak böler.